Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene sizlerle bir ürün tanıtım videosunda daha beraberiz. Bugün konumuz Arzum Deminde 3129 R3129 modeli. Bunu inceleyeceğiz sizlerle. Biz bunu 1399 liraya aldık. Vatan Bilgisayar'dan aldık arkadaşlar. Genel olarak piyasa fiyatı en azından biz aldığımızda bu şekildeydi. Kısaca size bahsedeceğim. Dilim döndüğünce özelliklerinden bahsedeceğim. Kutumuz bu şekilde. Kutunun dış yüzeyini inceleyeceğiz. İçini açacağız, göstereceğiz. Her ihtimale karşı dersimizi çalıştık. Notlarımızı da aldık. Kopya da çekeceğiz. Şimdi dilerseniz ürün tanıtımına geçelim. Kutumuzun bir yüzeyi bu şekilde. Deminde diye yazmışlar modelini Arzum Deminde. Burada işte R3129 çay makinesi olduğu modeli de gösteriliyor. Ayrıca susuz çalışma önleyici emniyet sistemi, komple paslanmaz çelik, %90 enerji tasarrufu, 1.8 litre kapasite artı 1 litre kapasite, gizli rezistans gibi özelliklerine değinmişler. 1800 Watt'ta elektrik çıkışının olduğu yazılı. Burada aynı şekilde paslanmaz çelik, paslanmaz çelik çay filtresinin olduğu gösteriliyor. Bir diğer yüzeyine bakıldığında burada da gene farklı dillerde ve gene en üstünde Türkçe olarak aynı yazılmış 1 litre kapasite demlik, 360 derece dönebilen özellik, ışık uyarı sistemleri, bu ışık uyarı sistemlerine değineceğim. %90'a varan enerji tasarrufuna değinilmiş. Bu yüzey gene aynı. Bu yüzeyinde de bir takım öne çıkan özelliklerinden bahsetmişler. Paslanmaz çelik olan çay filtresini göstermişler. Burada kettle'ın hangi konumlarda nasıl çalıştığına değinmişler. Burada da susuz çalışma önleyici emniyetinin nasıl çalıştığına değinmişler. Şimdi dilerseniz kutumuzu açalım. Anlatacak bir şey kaldı mı bilmiyorum. Her şeyini sanki anlattığım gibi geliyor. Açalım kutumuzu, bir bakalım. Şöyle açıldığında ilk karşımıza demlik çıkıyor. Şöyle bırakıyorum. Tabii ki biz açtık, denedik arkadaşlar ilk önce. Yani kartonumuz, kullanım kılavuzu ve diğer ekstra bir şey. Ona da bakacağız, göz açacağız. Çaycımız altı. Bu da güç kaynağı. Hepsine tek tek değineceğim. Kutuyu kaldırıyorum. Evet. Çaydanlığımız bu şekilde arkadaşlar. Bu da şeyimiz. Buna da oturtayım. Güç kaynağı.
Şimdi ilk önce bundan başlıyorum. 3+1 garantisi var arkadaşlar bunun. Yani toplamda 4 yıl garantisi var arkadaşlar. Yalnız burada da değinmişler. Yaklaş istiyorsan gel. Burada da belirtmişler arkadaşlar. Bakın 3+1 yıl ek garanti diyor. İsterseniz arzum.com.tr'den ya da Arzum Seninle uygulamasından kayıt yaparak 30 gün içerisinde bu ek 1 yıl garantiyi alabiliyorsunuz. QR kod da var. Buna değinmiş. Buna dikkat edin. Artı 1 yıl garantiyi almak için ürününüzü aldıktan sonra 30 gün içinde bunu yapmanız gerekiyor. Kullanım kılavuzuna geçiyorum. Aynı şekilde 3 yıl garanti olduğu burada belirtiliyor. Artı 1 yıl garantisi. İşte 1800 watt. Burada bakın kullanım kılavuzu hem R3129 hem de 3130 modeli çaycının kullanım kılavuzuymuş bu arkadaşlar. Her ikisinin de kullanım kılavuzu olarak geçiyor. Burada işte içinden çıkması gereken parçalardan bahsedilmiş. Tek tek. Burada uyarılarda bulunmuş işte arkadaşlar. İşte bunları okursunuz artık. Hangi durumlarda mesuliyet kabul edilmeyeceği, hangi ortamlarda kullanılması gerektiği, hangisine uygun olup olmadığı kısaca özetlenmiş. Burada da devam ediyor. Burada cihazın kullanımına yönelik anlatımlarda bulunulmuş. Yapılması ve yapılmaması gerekenler anlatılmış. Bunları es geçmeyin, okuyun gene. Temizliğine de değinilmiş arkadaşlar. Hani güvenlik sistemleri, temizliği, bak kireçlenmeyi gidermek için ne yapmamız gerektiği. Yani bu çaycı sürekli elimizin altında olan bir şey arkadaşlar. O yüzden hani bakımlarını iyi yaparsanız ürün uzun ömürlü olur. Buradan sonra da farklı dilde anlatıma geçiyor. Türkçe kılavuzu en başta yer alıyor bu ürünün. Aynı zamanda bu da garanti belgesi oluyor işte arkadaşlar. Burada gene garanti şartları yazılmış. Bunlara da göz atarsınız. Çaycıyı ilk kullanımda arkadaşlar orada da değinilmişti. Ben söylemeyi unuttum kılavuzu gösterirken. 2-3 kere kaynatmanız gerekiyor. Hani daha aktif olarak kullanmadan önce boş olarak, yani o suyu kullanmayacaksınız. Altına su koyun. Üstünü de aynı şekilde durularsınız edersiniz de özellikle alt haznesini 2-3 kere su kaynatıp döküp soğuk suyla durulamanızı söylüyor. İlk başta bunu yapın. Hani belki hani fabrikasyon kimyasal mı kalmıştır? Hani fabrikasyon kalıntılar kalmıştır diyeyim. Onların temizlenmesi amacıyla ilk önce suyun kaynatılıp dökülüp temizlenmesi, soğuk suyla yıkanması öneriliyor. Bunu yapın. Bunlara dikkat edin. Alt tarafından başlayayım ben özelliklere.
Alt tarafımızın 360 derece dönebilen güç kaynağı mevcut. 360 derece dönebilen dediği şu arkadaşlar. Bunu böyle koyduğunuzda, bunu böyle de koysanız elektrik alacak. Böyle de, böyle de, yani her türlü şarj alabilecek. 360 derece dönebilir güç kaynağı dediği bu arkadaşlar. Makaralı sistem mevcut. Bu kabloyu ister uzatabiliyorsunuz, ister kısaltabiliyorsunuz bu şekilde. Bu zaten birçok çaycıda, kettle'da mevcut olan bir özelliktir. Makaralı bir sistemi mevcut. Alt demlik kapasitemiz, yani şu kısım 1.8 litre su alabiliyor arkadaşlar. Üst demlik haznemiz de 1 litre arkadaşlar su alabiliyor. Şu gördüğünüz hazne 1 litre su alabiliyor. Toplamda işte 2.8 litre sıvı alabiliyor içerisine. Tamamen paslanmaz çelik. Gördüğünüz gibi kulpları elinizi yakmayacak şekilde bir materyalden yapılmış. Güzel, yani ele kavraması güzel, tutuşu güzel her ikisinin de. Burada filtremiz mevcut arkadaşlar. Çelik filtre. Gördüğünüz gibi. Böyle sepet şeklinde buranın içine çay koyuyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. İşte çayınızı demliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer değinilen şey de işte bu altında buhar tanecikleri oluyor biliyorsunuz. Bunu işte çayı doldururken şu şekilde o tanecikleri alarak dökerseniz o buhar damlalarının işte masanızı ya da döktüğünüz yeri ıslatmayacağını söylüyordu kullanım kılavuzunda. Ayrıca bu kapak yeni olduğu için biraz zor açıyorum. Bu kapağı söküp bunda da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Her ikisi için de tasarlanmış. Bazı kettle'larda bu ayrı ayrı oluyor. Bu özellik, yani iki kapak koyuyorlar. Ama bunda tek kapak yapmışlar. Hem üst kısmı oluyor hem alt kısmı oluyor. Bu şekilde kullandığınızda da bu kettle haline geliyor işte. Şimdi konumlarından bahsedeyim bunun. Enerjiye takalım bakalım. Susuz çalışma özelliği var bunun bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şu an suyumuz yok içinde. Şimdi konumlarını göstermek adına diyorum size. Bakın şu an ışık yanmıyor. Mavi ışık gördüğünüz gibi yandı. Mavi ışık sıcak tutma modunu gösteriyor arkadaşlar. Şu yanan mavi ışık. Bu mavi ışık kırmızıya döndüğünde kaynama moduna geçmiş oluyor. Yani bu kırmızı yanarken suyu kaynatıyor. Mavi yandığında da sıcak tutuyor. Yani bu ışık mavi ise içindeki sıcaktır demektir. Su sıcak anlamına geliyor. Bu şekilde bir kademe anahtarı daha mevcut üstünde. Gördüğünüz gibi.
Bu zaten su kaynadığında böyle tık diye atar. Bunu duyarsınız zaten. Bu hemen hemen tüm model çaycılarda olan özelliklerden bir tanesi. Daha önce değinmiştim ama gizli rezistans mevcut bunda. Yani içten baktığınızda rezistansı göremiyorsunuz. Çaycımız genel itibariyle böyle, yani geniş bir hacme sahip olduğu için daha fazla çay demleme, daha fazla çay tüketimi <laughs> imkanını sağlıyor sizlere. Güzel bir çaydanlık, kullanışlı bir çaydanlık. Şu an yani fiyat aralığı olarak ya en alınabilecek çaydanlıklardan bir tanesiydi bize göre. Biz de aldık. Bunun hakkında anlatabileceklerim size bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.